Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Umare bin Hazm radıyallahu anh. Hazrec kabilesinin Neccâroğulları boyunun önde gelenlerinden bir baba ile Beni Saide'den Halide bint Ebu Üneys'in çocukları olarak dünyaya gözlerini açan Umare bin Hazm radıyallahu anh Medine'de doğdu. Umâre, birinci Akabe biatına katılan Müslümanların Medine'ye döndükten sonra şehirde yaptıkları davet sayesinde altı yüz yirmi bir yılında İslam'la tanıştı. Ertesi yıl yapılan ikinci Akabe biatına katıldı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Medine'ye davet eden ve onu hayatları pahasına korumaya söz veren yetmiş beş kişilik Müslüman grup arasında yer aldı. Umare bin Hazm radıyallahu anh, İslamiyet'in Medine'de yayılması için gayret gösterdi. Şehirde putperestliğe ve putlara karşı mücadele başlattı. Es'ad bin Zürare ve Avf bin Afra, Allah onlardan razı olsun, onlarla birlikte özellikle Neccâroğulları'nın evlerinde bulunan putları kırmakla tanındı. Ebu Eyyub el-Ensari'nin komşusu olan Umare bin Hazm radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Eyyub'un evine yerleşmesi üzerine onun yakınında bulundu. Resul-i Ekrem Efendimiz'i sık sık evine davet eder, ona hediyeler sunar ve zaman zaman kendisiyle şakalaşırdı. Yahudilerden ve müşriklerden gelebilecek tehlikelere karşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi korumayı kendisine görev edinmişti. Resul-i Ekrem Efendimiz Medine'ye yapılan hicretin ardından onu muhacirlerden Muhriz bin Nadle ile kardeş ilan etti. Bedir, Uhud ve Hendek Savaşı başta olmak üzere bütün gazvelere katılan ve büyük yararlılık gösteren Umare bin Hazm radıyallahu anh şakalarıyla meşhurdu.
Savaş için hendek kazılırken henüz genç bir delikanlı olan Zeyd bin Sabit'in toprak kazıp taşımaktan yorgun düştüğünü ve hendeğin içinde uyuyakaldığını görünce onun silahını alarak sakladı. Uyandığında telaşa kapılan Zeyd, Resul-i Ekrem aleyhisselamın yanına giderek silahını kaybettiğini anlattı. Resul-i Ekrem aleyhisselam da ona uykucu diye takıldıktan sonra etrafındakilere silahının kimde olduğunu sordu. Umare bin Hazım radıyallahu anh silahı kendisinin aldığını bildirince Resulullah aleyhisselam onu sahibine iade etmesini söyledi ve şaka da olsa Müslümanların eşyalarını alıp onları korkutmanın doğru olmadığını belirtti. Umare radıyallahu anh, Mekke'nin fethi ve Tebük seferinde Neccaroğullarından Beni Malik'in bayraktarlığını yaptı. Müslümanlarla birlikte Tebük seferine katılan ancak Hazreti Muhammed aleyhisselamın peygamberliği konusunda hala şüpheleri bulunan Yahudi asıllı münafık Zeyd bin Lüsayd, Resul-i Ekrem'in devesinin kaybolması üzerine onun gökten haber verdiğini fakat devesinin yerini bilmediğini söyleyip peygamberliği hakkında şüphe uyandırmaya çalışınca Umare bin Hazım radıyallahu anh Zeyd'i kendi birliğinden çıkardı ve artık kendisiyle yolculuk yapmayacağını ifade etti. Resulullah aleyhisselam münafıklara karşı tavır almaya başlayınca Umare bin Hazım radıyallahu anh fiilen müdahale etti ve zor kullanarak münafıkları mescitten dışarı çıkardı. Veda haccında bulunan Umare bin Hazım radıyallahu anh, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a ilk biat edenler arasında yer aldı. Peygamberlik iddiasında bulunanlara karşı yürütülen mücadelede Müseylimetül Kezzab'ı ortadan kaldırmakla görevlendirilen Halid bin Velid radıyallahu anh kumandasındaki orduya katıldı. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'ın annesi Nevvar binti Malik bin Sırma ile evlenen ve bu evlilikten Malik isminde bir oğlu olan Umare radıyallahu anh, Resulullah aleyhisselam'dan üç hadis nakletmiştir. Bu hadisi şeriflerden birisinde Resul-i Ekrem aleyhisselamın kendisini bir kabrin üzerinde otururken gördüğünü ve ona kabrin üzerinden çekil, sahibine eziyet etme dediğini rivayet etmiştir.
Hicretin on ikinci yılında Müseylimetül Kezzab'ın öldürülmesiyle sonuçlanan Yemame'deki Akraba Savaşı'nda şehit düşmüştür. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.